Bir bakar mısınız?
Buyur emmi.
Bu televizyon nasıl?
Çok pahalı be amca. 2000 daha koy. Çiğ köfteci açar para kazanırız. Para tuzağı bunların hepsi.
He mi?
Eyvallah. Onu boş ver de şu karşıdaki mağazada eşantiyon anahtarlık veriyorlar. Bitmeden kap iki üç tane. Seni küçük fukara seni. Fırla hadi fırla.
Tülin Hanım, Tülin Hanım, Tülin Hanım. Siz satış sorumlususunuz. Bu televizyon özelliklerini niye anlatmadınız? Niye kaçırdınız o müşteriyi?
Müfettiş bey, o emminin televizyonla alakası yoktu. Ben de dükkanın önünü kapatmasın diye nazikçe iteledim.
Belki satın alacaktı.
Efendim, AVM'ler özellikle yaz aylarında fakir fukara yatağı oluyor. Evinde kliması olmayan, pişik esilik olmasın diye çocuklarını oyun parkına bırakıp buralarda serinliyor garibanlar.
Nereden biliyorsunuz?
Biz de öyle yapıyoruz. Tüm mahalle dadandık AVM'lere. Yazın sinemalarda izleyici sayısı niye düşüyor zannediyorsunuz?
Havalar sıcak diye. He?
Siz bu işten hiç anlamıyorsunuz müfettiş bey. Fukara takımı sinemaya giderken önce AVM'nin marketinden kolasını çikolatasını montuna doldurur. Film sırasında karanlıkta çıkarıp emükler. Yazın tabii mont giyemediklerinden. Çaktın. Sistem çöküyor.